Arkadaşlar bu
Aa ya
Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşımız oynuyor. Oynuyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir, iki, bir şut. Çık lan. Evet. Gel lan. Gel lan yiyorsa gel gel. Oha! Oha ver lan.
Gerizekalı çocuğumuz Koray arkadaşım da faul yaptı. Faulünü kullandı. Çalım attı. Koray birinden bastırdı.
Gel lan.
Uf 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 uf. Fena bastırıyorlar. Bu sefer küfür olmadı. Güzel.
Oha!
Sadece oha moha diyorlar.
Gel lan.
Arkadaşlar.
Oğlum. Aşağı lan şu topu.
Abo.
Tamam alayım alayım.
Kameraman, kameramanın görüş alanından çıkmış bir durumda.
Deve gibi boklar bana düştü.
Sus lan.
Bu top bana doğru gelecek gibi. Aa, bana geldi. <laughs>
İyi bir oyuncu.
He!
Tamam.
İşte.
Geleceğim söz.
Evet arkadaşlar, burada oyunumuzu bitiriyoruz.